Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Umuyorum ki haliniz, keyfiniz dünden birazcık daha iyicedir bugün. Birazcık daha iyisinizdir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bugün e, Nvidia'nın bilanço açıklaması var. İkinci çeyrek açıklaması. Neler oluyor, neler bitiyor hep birlikte bakacağız, izleyeceğiz. Tabii ki haber bildiğim kadarıyla bilanço açıklaması gece mi olacak? Gece olacak diye hatırlıyorum ben ama bugün e, dışarıda olduğum için pek de dikkat edemedim işin açıkçası. Bakacağız, göreceğiz. Tabii en son yapmış olduğumuz pazartesi günkü yayına istinaden birazcık daha bugün iyiyiz. Dünden beridir o gün düşüş hareketinden sonra kaynaklanan tepki hareketini güzel bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz B T C kanadı itibariyle. Kripto piyasalarında ve diğer piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor şöyle bir konuşacağız, bakacağız neler oluyor. yirmi sekiz dakikam var. Niye ya? Ne var yirmi sekiz dakikada? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Bu yayın, bundan önceki tüm yayınlar ve bundan sonra yapacağımız tüm yayınlar geleceğimizin teminatı olan evlatlarımıza ithafendir. Bu vesileyle oğlum Giray'a ve tüm evlatlarımıza kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. <laughs> Ha, maç mı var yine? Ya izlemediğim için ben kaçırıyorum çoğu zaman maçları. Hayırlısı olsun diyelim. Evet. Güzel, güzel. Doğru, Fenerbahçe'nin maçı var değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmiyorsunuz. Şu beğenileri tamamlayalım ki yayın bildirimi herkese ulaşsın ve biz de gönül rahatlığıyla hemen bir şöyle bir başlayabilelim. B T C tarafında biliyorsunuz ki en son hareketle beraber yüz on bin beş yüz, yüz on bir bin beş yüz bölgesini kaybettik. Gördüğünüz bu bölge ciddi bir tepki aldığımız, ikinci gelişimizde de tepki aldığımız ama üçüncüsünde tutamadığımız bölge kırıldı. Bir gün boyunca geldik, bir retest yaptık, bir daha yaptık, bir daha yaptık. Bugün itibariyle, bugün değil mi? Evet, bugün itibariyle, gece itibariyle bu bölgeyi geçtik. Geldik yüz on bin beş yüz retestimizi yaptık ve şimdilik, bakın şimdilik sağlıklı bir yükseliş devam ediyor diyebileceğiz diye umut ediyorum. Ee, bizim de istediğimiz hareket buydu zaten. Hocam işte yüz on bin beş yüzün üstüne attı, almalı mıyız? Abi bırak gelsin yani, gitsin bir. Nereye gidiyorsa gitsin. Retest yapsın, alırsın.
Değil mi? Ben işte kaçırmaktan korkuyorum bak. Burada aldığın zaman güzel kardeşim, sen bu malı örnek veriyorum yüz on bin beş yüz ilk kırılımında aldığında giderken kar yaşayacaksın. Tamam, bir saat, iki saat, üç saat. Ses, pardon, hemen sesi bir sesi düzeltelim. Şöyle düzelteceğim ya ben bu sesi. Şunu yaparsam buradan düzelecek gibi geliyor bana. Bunu kaldıramıyormuşum. Peki. Şimdi düzelmiştir. Evet, şu anda düzelmiştir bence. Evet. Aleykümselam Caner. Hoş geldin güzel kardeşim. Şimdi biz neden burada almıyoruz? Bakın bu ilk kırılım. Tamam mı? Yani ilk kırılımda bir retest istiyoruz. Sen burada iki saat, üç saat, dört saat her neyse bir kar yaşıyorsun. Normal şartlarda senin işte kar realizasyonu için bekleyeceğin bölge işte düşen kamanın destek noktası olabilecek bir bölge. Örnek veriyorum buralarda yüz on üç bin beş yüzlerde. Ama adam geliyor yüz on iki bin beş yüzden bir düşüyor. Tamam mı? Tekrar işleme giriş yaptığın yere doğru bir akmaya başlıyor. Şöyle bir akıyor. Sen bu sefer diyorsun ki ulan elimizdeki kardan da olacağız diyorsun. İşlemden çıkıyorsun. Bak işlemden çıkıyorsun. Bak iyi ki çıkmışım, girdiğim noktaya geldi. Hatta altına bile sarktı. İşte bu şimdi gidiyormuş gibi yapıyor. Buradan kesin düşecek falan diyorsun. Adam alıyor bir daha gidiyor. Sen işlemden çıktığınla kalıyorsun. Onun için retest bölgelerini tercih etmek, işlemlerinizi yaparken retest bölgelerini tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Veyahut da işleme girmişseniz eğer ilk gidişlerinde mutlak ve mutlak kar realizasyonları yaparak ilerleyin. Geri çekilmeleri tekrar alım fırsatı olarak değerlendirip stop noktasını doğru bir şekilde belirleyin. Biz şimdi ne demiştik? yüz on bin beş yüzün altında ilk hedefimiz yüz sekiz K. Tamam. yüz on bin beş yüzün altında yüz sekiz K'ya gelecek hocam. Tamam kardeşim. Burası senin destek bölgen mi? Evet, destek bölgen. Sen bu bölge kaybedildiğinde shortluyorsan bu bölge tekrar kazanıldığında stoplayacaksın. Ya burada stoplayacaksın bu işlemi. yüz on bir bin beş yüzün üstünde stoplayacaksın. yüz sekize bek-, bek-, gitmesini bekliyordum. Düşmedi. Buradan tekrar yukarıya attı. Tamam, stoplayacaksın. Geri çekilmede yüz on bin beş yüzün altı stoplayacak şekilde tekrar alım yapacaksın.
Bu kadar. Yapabileceğim başka bir oyun planı yok. Buradan düşer mi? Buradan yükselir mi? Buradan bu hareket olur mu? Vesaireye gerek yok. Şimdi bizim shorts videolarımız vesaireleri yayınlıyoruz size. Daha önce söyledik de bu gerçekleşti anlamında, mahiyetinde. Biz bunları yapıyoruz. En son çizdiğimiz yayında da bu var zaten. Değil mi? Şunu yaptık. Dedik ki güzel kardeşim yüz on bin beş yüzün üstüne, yüz on bir bin beş yüzün üstüne stopunu koyuyorsun. yüz sekiz K, daha sonra da yüz beş K ilk hedefin. Tekrar üzerine atarsa gelip retest yaptığında sen de işleme dahil oluyorsun. Geldi. Bu olursa bunu bekliyoruz. Bak aynı hareketi yapıyor. Retest yapıyor. En son yayında da anlatıldığı şekli direkt bu. Yani sen sadece bu piyasanın yükselişten ibaret olduğunu ya da düşüşten ibaret olduğunu zannetme güzel kardeşim. Piyasa çift yönlü. Sen ne tarafa giderse bu kalemun gibi o tarafın şeklini almak zorundasın. Bu bir futbol maçı değil. Bu bir boks maçı değil. Bu işte ülkeler arası e, ne bileyim milliyetçilik e, damarlarının kabaracağı şekilde taraf tutacağım bir iş değil. Ben longcuyum. Sadece long açarım. Ben shortcuyum. Sadece short açarım. Longlar kazanacak. Ben onları tutuyorum. Shortlar kazanacak. Onlar en az iki gol atacaklar. Bak bilmem kaç milyon dolar likit edecekler falan. Bu tür e, gazlara gelmenin e, bir anlamı yok. Mantığı yok. Yani bir matematiği yok kardeşim. Ben size söyleyeyim. Taraf tutmayacaksınız bu işte. Yani piyasa ne tarafa, yön ne tarafa, sen o tarafa. Tamam mı? Yönün aksi yolunda trendin aksine bir işlem yapmayacaksın. Şimdi iki yüzlük S M A'mız bize bir trend verdi mi? on beş dakikalık grafikleri itibariyle şöyle bir baktığımız zaman yataya sarmış gibi duruyor. Peki bu yataylık bölgesi bize kendisini hissettirebiliyor mu? Hissettiriyor. Diyor ki aşağıda dokuz bin, dokuz bin beş yüz dolar. Doğru mu? Burası kaç? dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz dolar. Yukarıda da on iki bin dört yüz, on iki bin beş yüz dolar burası. Biz de bu iki kanalın tam ortasındayız. Tamam mı? Bak net bir şekilde trend yataya. Şu anda trend yatayda. Net bir şekilde. Ve senin trendi kazanabilmen için ya bu bölgenin üstüne atması devam etmesi gerek ya bu bölgenin altına düşmesi devam etmesi gerek. O zaman da iki yüzlük S M A aşağı döner. Burada on iki bin beş yüzler patlatılacak olursa iki yüzlük S M A yukarı döner. Sen de trend yönü yukarı gibi işine gücüne bakarsın. Buradan ne bekliyoruz diye bir soru gelmiş. Buradan biz bir şey beklemiyoruz. Siz ne bekliyorsunuz Koray Bey? Nasıl bir şey bekliyoruz? Onu anlamadım. Soruyu anlamadım yani.
Beklenti hayal kırıklığı kapısıdır. Piyasalarda, finansal piyasalarda beklentiyle işlem yapılmaz. Elinizdeki sermayeye göre kurmuş olduğunuz işlem stratejisiyle ancak işlem yapılır. Ee, ve bu işlem stratejisine göre ya stop olunur ya kar realizasyonu yapılır. Ya stop loss ya take profit. Oyunun başka bir kuralı yok. Yeni kurallar üretmeyelim. Hayal, beklenti, istek, arzu, e, korku, panik, endişe vesaire bu sistemin içerisinde olmayan e, terimlerdir arkadaşlar. Burada yok o terimler. Burada bu terimlerle işlemler alınamaz. Alınırsa hüsranla sonuçlanacaktır. Kırılım ne tarafa, biz o tarafa. Peki ben bunun destek dirençleri bilmiyorum. Ne yapabilirim? Beklenti yerine neyi kullanabilirim? Şunu kullanabilirsin güzel kardeşim. Diyor ki ben üç gündür, değil mi? Yani bir, iki, üç gündür iki yüzlük S M A'nın ve aynı zamanda pivot noktasının altındaydım. Bugün itibariyle yüz on bin sekiz yüz doların üzerinde bir açılış yaptım. Zaten yüz on bin beş yüz dolar benim destek bir noktam. Ben bu bölgeyi destek olarak kullanıyorum. yüz on bin beş yüz aynı zamanda retest bölgesine kadar, yüz on bin dört yüze kadar olan şu bölgeyi, ben öyle yuvarlak rakam kullanıyorum, siz artık anlarsınız. Biz ne yapıyoruz? Bu bölgeyi tepe bölgesi retest olarak kullanıyoruz. Bugün bir arkadaşımız yorumlarda sormuştu. Pivotun üstündeyim. Nerede stop olmam, nereye stop olmam gerekiyor? Atıyorum gece üçte ben uyandım. Pivotun üstünde açtı. Daha sonra geri çekildi. Ben stopumu nereye koyacağım? Burada teknik analizi bilmek zorundasınız arkadaşlar. Teknik analizi bilmek zorundasınız. Burada çünkü kullanacağınız bir sürü enstrüman var. bir. Retest bölgesi mi? iki. Var olan dibin altı mı? üç. A T R mi? dört. Trend yönü mü? beş. Bollinger bandı mı? altı. Gelice, gelecek olan, işte örnek veriyorum, sen on beş dakikalıkta gün açılışı gece üçte işlem yapıyorsan on beş dakikalık pivottur bu. Burada, e, saatlik gelen, dört saatlik gelen mum yapıları mı? Mesela örnek veriyorum, geliyor bu adam burada düşüyor. Şimdi pivotun altına düştü. Ben burada stoplamalı mıyım? E burada retest var. yüz on bin beş yüz. Pivot bir önceki günün pivotuna göre. Ve volatilitenin çok düşük olduğunu bize söylüyor. on beş dakikalık grafikte tam retestin olduğu yerde gelen muma bak. Sen bu mumda işlem kurmayacaksın. Hangi mumda işlem kuracaksın? on beş dakikalık. E sen aynı zamanda bunu gel saatlik zamansallıkta bak. Saatlik zamansallıkta bu muma işlem yapmayacaksın. Hangi muma işlem yapacaksın? Değil mi? Bu muma işlem yapmayacaksın. Hangi muma işlem yapacaksın? Bak.
Bunları bilmek zorundasınız. Sadece ben pivotu biliyorum. Sadece iki yüzlük S M A'yı biliyorum. Hayır abi. Hayır, alfabeyi bilmek zorundasınız. Bu grafiğin dilinden anlayabilmek için bu grafikle düzgün bir şekilde onun seni anlayacağı, senin onu anlayacağın şekilde sohbet edip bir şeyler üretebilmen için, doğru işlem stratejileri kurabilmen için onun dilini biliyor olman lazım. Onun dili de bize öğretildiği gibi beklentiyle, işte hayalle, e, düşünceyle, benim düşüncem yüz x gideceği yönünde falan çalışmıyor. Beklentiyle falan çalışmıyor. Bu grafiğin bir dili var. Yani sen Çin'e gittiğinde e, ya da Almanya'ya gittiğinde veyahut da ne bileyim Amerika'ya gittiğinde ekmeği oranın diliyle istiyorsun bakkaldan alırken. Gazeteyi oranın diliyle istiyorsun alırken. Anlatabildim mi? Burada da keza aynı şekilde buradan para kazanmak istiyorsan buranın dilini bilmek zorundasın. Burada çalışıyorsun çünkü sen. Bu işletmenin dilini öğrenmek zorundasın. Umarım anlatabilmişimdir. Onun için bir beklentiyle işlem yapmıyoruz. Beklenti yerine grafiğin dilini okuyoruz. Ve bize en son söylediği yapıya bakacak olursak da diyor ki kardeşim bu bölgede ciddi satıcılar vardı. Bu ciddi satıcıları biz şu anda eritmeye çalışıyoruz gibi bir yapı var. Yükselen diplerimiz var. Yükselen tepelerimiz var. Değil mi? Yapı yükseliş yapısı içerisinde kısa vade için yükseliş yapısı içerisinde ama bir kama görüntüsünde devam ediyor yolculuğuna. Biz bu kamayı takip edeceğiz. Kamadan kurtulabilmemiz için tekrar bu kırılmış olan dehşet kırmızı mumlar yapısını patlatabiliyor olmamız lazım. Saatlik ve dört saatlik yapı içinde bizim için önemli olan nokta neresi? Tekrar burada iki yüzlük S M A'nın üstüne atıp tutunup buradan yukarı yönlü hareketimizi devam ettiriyor olmamız lazım. Bunun için de zaten bize pivot ne söylüyordu, pivot indikatörü? Diyordu ki güzel kardeşim yüz on üç bin sekiz yüz dolar. Bu haftanın saatlik dört saatlik yapısı bizim için önemli. yüz on üç bin sekiz yüz dolar, yüz on dört bin doların üzerinde saatlik dört saatlik kapanışlar almak zorundasınız ki yukarı yönlü hareketlilik devam edebilsin. Bizim şu anda bu görmüş olduğumuz yükseliş hareketi dediğim gibi iki ileri bir geriden kaynaklı şöyle bir kama hareketi içerisinde yükselişimizi sürdürüyoruz. Ve bu kama hareketinin geldiği nokta neresi? S bir, S iki, yüz dokuz bin beş yüz, yüz on bir bin dolar bölgesi destek bölgesi. Bu destek bölgesinden almış olduğu tepki hareketiyle devam ediyor. Destek geldi, yani pivot desteğine geldi ve bu destek bölgesinden hareket aldı. yüz on bin beş yüz bizim asıl destek noktamız. Bak bu ikisi S bir ile S ikinin tam ortasına denk geliyor zaten. Burası yüz on bin beş yüz zaten bizim destek noktamız. Buranın altına sarktı. Lakin buradan tekrar toparladı ve yüz on bin beş yüzün üzerinde Yani şöyle söyleyeyim. Burası destek bölgesi ya hani S bir S iki. Bu da tam ortası aslında. Bu ortanın altında kalıyor olması satıcı baskısının hala, yani baskının satıcılar elinde olduğunu söylüyor. S iki noktasını kaybetmesi, yüz dokuz bin beş yüzleri kaybetmesi bizi yüz altı bin yedi yüzlere. Önce kanal orta bandı olan yüz sekiz binlere. Daha sonra da yüz altı bin yedi yüz, yüz altı bin sekiz yüz bölgesine, yüz beş bin dolarlara kadar geri getirecek olması. Değil mi? Bu bölgenin kanal orta bandının üstüne tekrar geçince bir tık böyle bir alıcı gücü buluyor. S bir desteğinin üstüne attığında gelip retestini yapıyor ve devamlılığını gerçekleştiriyor. Bu kadar aslında. Yani şu indikatörü bile öğrenseniz neler sağlayacaktır, neler sizlere. Gene bir şeyler uçuyor, kaçıyor denmeye başladı. Evet. Vexler kardeşim, neyin uçtuğu bizi ilgilendirmiyor ya. Burası öyle bir kanal değil arkadaşlar. Şu uçuyor, bu uçuyor. Bunlar bizlik şeyler değil. Bunlar bizim kanalımıza uygun yapılar değil. Biz bunu bunun için burada değiliz arkadaşlar. Bizler bunun için burada değiliz. Haberiniz olsun. on beş dakikalık yapı ve yarım saat şey saatlik dört saatlik yapıyı bu şekilde konuşmuş olduk. Zaten pazartesi günü haftalık açılış yapısında konuşmuştuk. Hatırlıyorsunuzdur diyelim. Ethereum tarafına da şöyle bir baktığımız zaman Ethereum tarafı biliyorsunuz ciddi bir geri çekilme aldı. Şimdi bunu bir anlatayım hemen. Şu pivotu bir kaldırayım. Şimdi size Ethereum'la ilgili ne anlattık? Dedik ki bir kere çekeceksin kardeşim bu yükseliş hareketini. Yükselen kama. Yükselen kamanın destek noktası dört bin altı yüz elli iki. Bu dört bin altı yüz elli iki kaybedilir ise boğa bayrağının, burası bir boğa bayrağı ise eğer, boğa bayrağının altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altısı bu bölgeye gelecek. E geldi mi bu bölgeye? Geldi. Sen bu bölgeyi topladın mı? dört bin iki yüzün altında on beş dakikalık da işlem yapıyorsan dört bin iki yüzün altında stopsun. Bizim saatlik, dört saatlik ve günlük yapıya göre stop noktamız dört binin altı. Bunu da hesaba katarak işlem alacaksın sen. Yani öyle bir sermaye yönetimi yapacaksın ki ben dört bin iki yüzün altına düştü stopladım ama geldi dört bin yetmişlerden, dört bin altmışlardan, dört bin ellilerden şuradaki gibi tekrar fırsat buldu, yukarıya gitti. Neden? dört binin altı çünkü dört saatlik günlük zamansallıkta bizim için stop noktası. Bunu öncelikli olarak belirlemiş olmamız lazım. E geldi. Şimdi buradaki altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı bölgesinde dört bin üç yüz elli altı, dört bin dört yüz, dört bin dört yüz yetmiş yedi. Bu üç bölge bizim toplama bölgemiz olarak çalıştı. Geldi. Boğa bayrağının destek noktası dört bin altı yüz elli altı.
Şey, destek noktasıydı burası. Kırıldıktan sonra retest yapılmıştı. Artık direnci. Geldi buradaki dirence kafa attı bugün. Değil mi? Bizim isteğimiz ne? Boğa bayrağının fake'ini verdikten sonra şöyle yukarıya gitmesi. E aldın mı sen bu bölgede? Şu an direncine geldi. Burada bir tür kar aldın mı? Ya giderse? E giderse sen de kalan pozisyonunu sürmeye devam edersin. Kar al ki tekrar geri gelirse stoplayabil. Giriş rakamının altında stoplayabil. Veyahut da ne bileyim artıracağın bir pozisyon oluşturabil kendine vesaire vesaire. Bunların hepsi zaten bildiğimiz unsurlar değil mi? Öğrendiniz diye varsayıyoruz. on beş dakikalık grafikte şimdi şurada küçücük bir uyumsuzluk da vermiş. Hani bir geri çekilme yapacak olursa tekrar hani destek noktası dört bin beş yüz otuz, dört bin dört yüz yetmiş yedi, belki şuralara kadar falan geri çekilme yapma potansiyeli taşıyor. Ama boğa bayrağının direnç noktasında bak şurası. Buradayız abi. Kırdık, retest yaptık, düştük. E geldik yine aynı yerdeyiz bak. Ve nereden geliyor? Son yükseliş dalgasının boğa bayrağının fake hareketini atacağı altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı bölgesinden geliyor. Bunu da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Buna istinaden işlem yapıyorsan dört bin iki yüzün altında da stopsun. dört bin iki yüzün altında iş saatlik ve dört saatliğe kayacak olursa işte o zaman da dört binin altında stopsun. Ben saatlik dört saatlik işlem yapıyorum diyecek olursan, değil mi? Bitti gitti. Bunu anlattık zaten. Burası çok ağır bir bölge arkadaşlar. Yani baya baya ağır bir bölge. Burada duruyor olmamızdan daha doğal da bir şey olabileceğini zannetmiyorum. on beş dakikalıkta şöyle bir pivotlarımıza bakacak olduğumuzda pivotlar indikatörde diyor ki kardeşim ben dün itibariyle bak dün dün dört bin altı yüzün altında pivot noktasını açtım. Yani dört bin altı yüzde pivotu açtım. Fiyat zaten bunun altındaydı. S bir bölgesine geldi. Tepkisini aldı. Bir üstüne altına tutunuyor burada ama işte iki yüzlük S M A'nın yönü aşağıydı. Korktum, tırstım, giremedim. Bugün itibariyle dört bin beş yüz on üç. E tamam. Burada pivot açıldı. Geri çekilme dört bin beş yüzün altına stopunu koy. dört bin altı yüz değilmiş, özür dilerim. Şurası da dört bin beş yüzmüş. dört bin beş yüzün altına stop noktanı koy. Değil mi? Hatta şuradaki tepe bölgelerinin retestine kadar. Şurada retest gerçekleştiği imbalans alındığı için bence bu bölgeyi görmeyecek. Yani şuradaki işleme girdiğiniz noktada bu bölgede işleme girerken toplarken malı şuraya göre stop koymanıza gerek yok. Çünkü buradaki sert kırılım mumunun imbalansı alındı. Burada bir tek imbalansı alınmayan bölge şurası var.
Şurada var. Hani bunu da alır mı almaz mı bilmiyorum. Onun için dört bin dört yüz doksan, dört bin beş yüz. Yani buraya on dolarlık bir pay konulabilir yani. Bir on beş dolarlık pay konulabilir. Geri çekilme bölgesinde alınır. Ve bu şu anda R bir, R iki bölgesine giriş yapmış. Buradan bir tür red yemiş hatta. Bir geri çekilme yaratmış. Adam testereyi almış. Zaten Nvidia bilançosu var. E zaten, e, Perşembe günde gayri safi yurt içi hasıla var. E bir sürü haber var kardeşim. E bu kadar sert bir düşüş yaşadıktan sonra tamam adam bir tepki aldı ama bırak birazcık da yavaşlasın, bir soluklansın yani. İstiyoruz ki yüzde on düştü, yüzde yirmi çıksın, yüzde beş düşsün, yüzde otuz daha çıksın falan. Birazcık zorlayıcı olabiliyor. Evet. Bence gayet güzel bir tepki hareketleri doğdu. Şu an itibariyle dört bin beş yüzün altında duruyor. Stop noktası hala hem de pivota göre de aynı noktada diyebilirim kısa zamansallık için. Saatlik dört saatlik yapıda zaten bizim şu anda hani almış olduğu tepki hareketi uygun bir tepki hareketi. Mesela şu yükselişte şunu düşüneceksin ya gidiyor ama burası zıplaya zıplaya gitti. Kocaman bir imbalans var. Gelip doldurmak isterse ne olacak diye düşünmen lazım. Yani tepe bölgede uf gidiyormuş alayım falan. Aa bak gidiyor gördün mü dememek lazım. Bu tür imbalansların nasıl doldurulduğunu, değil mi? Buradaki Tobo'nun nasıl retest yapıldığını anlattık pazartesi günkü yayında. Şükür, şükür kardeşim. Tabii tabii çok fazla çizim yapıp kafa karıştırmaya gerek yok. Ama şu anda oluşmuş olan yapı gerçekten bir haber etkisini bekliyorsa eğer, şu anki oluşmuş olan yapı bize şunu vermeli. Bak şöyle bir şey yapmalı burada. Tamam mı? Şurayı, şu yükselen kamayı şöyle bir geri çekmeli. Bundan sonrasında şu hareketin devamı olmalı. Burada iki yüzlük S M A da, bak şuradaki iki yüzlük S M A da şöyle gelip bu arkadaşı yukarı yönlü taşımalı. Bak bu hareket olmalı. Yani tekrar aşağıya sarkayım bir daha yapayım. Yok, burada kabul edeceğimiz bir yapı olmaz. Yükselişin devamlılığı için bu kabul edilebilir bir yapı olmaz. Bizi zora sokar arkadaşlar. Onun için buradaki yapının bir an önce patlatıp devam etmesi gerek. Yani geri geldiğinde iki yüzlük S M A ve yükselen kamaya istinaden iki yüzlük S M A ve ondan sonrası devam hareketiyle devam etmeli. Yani dört bin beş yüzler kaybedilmemeli. Tekrar.
Bunu Twitter'da Bart Simon, ne? Simons formasyonu diyor işsizler demiş. Ah ah eyvallah Baber, sağ olasın. İnşallah buradan tekrar bir geri dönüş olmaz. Bu eğer ki ben bunu yapıyorum diyecek olursa o zaman dört bin dolarlar birazcık zor tutacak gibi geliyor bana. Ee, dikkatli olmakta fayda var. dört bin doların kaybedilmesi zaten bu sefer bizi neyi yavaşlatır? Tekrar sıralı olarak üç bin yedi yüzler, daha sonra da üç bin üç yüzler e, destek noktalarını başlatır. dört bin iki yüzler kazanılmadığı sürece, dört bin yüz elli dört bin iki yüz dolar bölgesi kazanılmadığı sürece sıralı olarak üç bin yedi yüz ve üç bin üç yüz dolar bölgelerini konuşuruz arkadaşlar. İşte o zaman e, işin rengi birazcık ha, Simpson. İşin rengi birazcık değişmiş ola değişebilir. Yani dikkatli olmakta fayda var. Şöyle bir total market cap tarafına baktığımız zaman evet. Hala üç doksan sekiz dört T bölgesinin altındayız. Bu bölgenin üzerine geçmemiz gerekiyor. Çünkü burası direnç bölgesi. Üzerine geçersek ancak destek olacak. Ya hocam geçen sefer geçtik, tekrar kaybettik maalesef. Kaybetmememiz gerekiyor. dört T'nin üzerinde tutunuyor olmamız elzem derecede önemli. B T C dominans tarafındaki geri çekilme birazcık geçen günkü yeşil muma istinaden birazcık rehavete uğramış gibi beklemeye alınmış. Tether dominans tarafında dün ve bugün itibariyle iki gündür bir geri çekilme göze çarpıyor. Bu bizim için önemli. dört otuzun altında duruyor olması çok daha önemli olacak. dört otuzun altına sarkması gerek ki e, yükseliş potansiyelini hala devam ettirebilsin bu kardeşimiz. E, Ethereum dominansı zaten güçlü duruşunu sürdürüyor hala. Yeter ki para girsin, Ethereum tarafına yarayacaktır, kanına yarayacaktır, böyle kanı bitlenecektir dediğimiz husus gerçekleşebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Borsamıza şöyle bir göz atmak istiyorum. Bugün geri çekilme yaşamışız. Olur, can sağlığı olsun. Yani tarihi ateş bölgelerindeyiz zaten. Bugünü birazcık kırmızı kapatmışız. Gebi doldurdu diyelim, nazarlık olsun diyelim. Devam etmesi gerekiyor. Çünkü A T H'ın üzerindeyiz burada. Ee, bu bölgenin devam etmesi lazım. Ee, A T H bölgelerinde de bu tür hareketlilikler normal kabul edeceğim diyebilirim. Şöyle bir şuraya atmak istiyorum. Evet, on bir bine kadarki geri çekilmeleri normal kabul edeceğiz artık. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet, bor, e, ons altın tarafına şöyle bir baktığımız zaman da üç bin dört yüz kırk, aşağıda da üç bin yüz otuz dolar bölgesi destek bölgesi konumunda bizleri bekliyor. Şimdi daha önce de söyledik, burası bir hattın içerisinde sıkışmış durumda. Ya yükselişin boğa bayrağını yapacak, devam edecekler.
üç bin dört yüz kırkın üzerinde tutunacak ve altına düşmeyecek. Ya da tekrar üç bin dört yüz kırk geçilemeyecek. üç bin yüz otuzun altına sarkarak burayı bir ikili tepe yapacak. Aynı zamanda boğa bayrağının fake'ini vermek üzere iki bin yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz kırk bölgesine gelecek şuraya. Sonra dönerse buradan dönecek. Yoksa zaten uzunca bir testere başlatma potansiyeli taşır kendisi. Bizim hattımız, sıkışmış olduğumuz hat üç bin yüz otuz iki, e, üç bin dört yüz kırk bölgesi diyebiliriz. Nasdaq tarafına şöyle bir bakacağım. Nasdaq tarafı bugün birazcık daha yeşil. Ee, geçen günkü düşüşe istinaden <laughs> baktığımız zaman bugün biraz daha yeşil. E, güçlü durmaya devam ediyor. Burada geri çekilmede biliyorsunuz ki, e, ana destek ve retest bölgesi olan yirmi bir dokuz yüz elli yirmi iki bin yüz bölgesi bizim için önemli. Russell tarafına şöyle bir baktığımız zaman Russell tarafı da güçlü duruşunu sürdürüyor. Ee, bakın ana destek olarak belirlediğimiz iki bin iki yüz altmış iki bin iki yüz seksen iki bölgesi vardı. Bak şurası kırıldıktan sonra belirlemiştik. Geldi, retestini yaptı, tertemiz devamını gerçekleştiriyor. Bu arkadaş güçlü durduğu sürece genelde bir bağlaştırma var. Bu güçlü durduğu sürece yolculuk devam edecektir diye düşünebiliriz. Şöyle bir S P tarafına da baktığımız zaman o da güçlü duruşunu sürdürüyor. E, yapıştır babam yapıştır, zaten Nvidia bilançosu var. Bununla beraber de yolculuk devam edecektir diye düşünüyorum ve benim söyleyeceklerim bu kadar. Var mı sorusu olan? Dayı yirmi sekiz dakikam var dedim, bak yetiştirdim ben. yüz doksan bir kişi yüz on beğeni. Çok güzel. Var mı sorusu olan? Yok, kabul ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bugün katıl yayını yok. Ee, Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Lütfen abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Ee, verilen rakamlara da, oyun planlarına da lütfen dikkat edin. Neyin altında stopsun, neyin altında long, üstünde longsun, neyin altında shortsun. Ee, bunu zaten söylemiş olduk. Katıl yayını olmayacak Destan. Bak soru da yok. Altcoin sorusu da yok. Eyvallah. Dayıyı kırmam. Hayatta kırmam. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.